Karanlık. Bu benim çocukluğumdan, eşim dışında kimseye anlatmadığım bir hikaye. Sadece düşünmek bile tüylerimi diken diken ediyor. Küçük bir evde sadece annemle birlikte büyüdüm. Üst katta iki yatak odası, ana katta küçük bir oturma odası ve mutfak ve tüm oyuncaklarımı sakladığım bir bodrum katı olan küçük ve güzel bir evdi. Bodrumun arka tarafında tek bir ampulle aydınlatılan küçük bir depo odası vardı. 7 yaşıma kadar oraya inmekten korkmazdım. Karanlık ve yağmurlu bir gecede bodrumda legolarımla oynuyordum. Yağmur suyu yavaşça pencereden ve beton duvardan aşağı damlıyordu. O gece aşağısı her zamankinden daha soğuktu. Oynarken kapşonuma ve battaniyeme sarılmıştım. Legolarımdan bir uçak yapmaya çalışırken aniden tüylerim diken diken oldu ve ardından izlendiğimi hissettim. Dönüp karanlık depo odasına doğru baktım. Bir şey dikkatimi odaya çekti ama ne olduğunu göremedim. Normalden daha karanlık görünüyordu. Bir odanın bu kadar karanlık olabileceğini hiç düşünmemiştim. Özellikle de bitişiğindeki odanın ışıkları açıkken. Sanki içeride tüm ışığı çeken bir kara delik gibi emen bir şey varmış gibiydi. Karanlığın içinde görünüşte hiçbir şey yoktu. Ta ki bir şeyin hareket ettiğini görene kadar. Ne olduğunu bilmiyordum. Ama odadan bile daha karanlık görünüyordu. Kaybolmadan önce onu sadece bir saniye gördüm. Kaybolurken ışığın yavaşça odaya sızmaya başladığını görebiliyordum. Bu beni dehşete düşürdü ve annemde teskin aramak için üst kata, oturma odasına koştum. Ona gördüklerimi anlattığımda dışarıdaki şiddetli yağmur nedeniyle zihnimin bana oyun oynadığını söyledi. O gece bodrumda olanlar hakkında fazla düşünmeden yattım. Yatağıma uzandım ve diğer gecelerde olduğu gibi gözlerimi kapattım ve oldukça hızlı bir şekilde uykuya daldım. Her ne kadar normal bir geceymiş gibi uykuya dalmış olsam da gece normalden daha kötüydü. O gece izlendiğim hissiyle uyandım. Gözlerimi açtığımda karanlıktan başka bir şey göremedim. Penceremin dışındaki sokak lambasının ışığını bile göremiyordum. Panjurlarımın kapalı olabileceğini düşünerek odamın diğer ucundaki çalar saatimin yumuşak yeşil ışığını aradım. Ama o da yoktu. O anda bunun bodrumda gördüğüm karanlığa çok benzediğini fark ettim ve bu beni korkuttu. Karanlıkta bir hareket gördüğümü sandığımda korkum bir anda ikiye katlandı. Odamda bir şey olduğunu görmenin verdiği dehşetle battaniyemi başımın üzerine çektim ve çığlık attım. Çığlıklarımın arasında kapımın açıldığını ve annemin yumuşak seslenişini duydum. Annem yatağıma oturduğunda battaniyemi yavaşça başımın üzerinden çektim ve odama baktım. Işık odama geri dönmüştü ve artık 2:17'de yanıp sönen saatimin yumuşak ışıltısını ve panjurları tamamen açık olan penceremin dışındaki sokak lambasının ışığını görebiliyordum. Annem bana ne olduğunu sordu. Ben de ona neler olduğunu anlattım. Güven verici bir şekilde bana bunun sadece bir kabus olduğunu ve uyumaya devam etmemi söyledi. Nazikçe alnımdan öptü ve kapıyı arkasından kapatarak odamdan çıktı.
Ondan sonra uykuya dalmak benim için zor oldu. Bu yüzden saatimdeki dakikaların yavaşça geçmesini izledim. Bu durum yaklaşık 2 ya da 3 ay boyunca bu düzeyde devam etti. Karanlıkta izleniyor olma hissinden başka bir şey değildi. Ancak Cadılar Bayramı gecesi her şey değişti. Tipik bir Ontario Cadılar Bayramı gecesiydi. Soğuk, rüzgarlı ve yağmurlu. O gece annemle şeker mi şaka mı oynadıktan sonra saat 8 gibi eve dönmüş ve yatmadan önce biraz oyuncaklarımla oynamak için bodruma inmiştim. Yağmurun bodrum penceresine vuruşunu ve evimle komşumun evi arasında esen rüzgarın ıslık sesini duyabiliyordum. O gece bodrumda her zamankinden daha fazla tedirgin edici bir şeyler vardı. Oynarken depodan gelen sesler duyduğumu sandım. Ama her baktığımda hiçbir şey yoktu. Son birkaç aydır olduğu gibi bu benim için garip bir şey değildi. Bu yüzden oynamaya devam ettim. Yaklaşık 10 dakika oynadıktan sonra elektrikler aniden kesildi ve her şey o anda değişti. Elektrikler kesilir kesilmez arkamdaki depodan daha fazla hareket duydum. Hemen arkama baktığımda hızlı bir kırmızı ışık parlaması ve ardından karanlığı gördüm. Bakarken karanlık odadan gelen ayak seslerini duyabiliyordum. Ama hiçbir şey göremiyordum. Ayak sesleri yavaşça bana doğru ilerliyordu. Yaklaştıkça karanlık bir şekilde koyulaşıyordu. Ta ki aniden durana kadar. Gözlerimi odanın içinde gezdirdim. Bu her neyse beni görür korkusuyla vücudumu hareket ettirmemeye dikkat ettim. Odanın etrafına baktım. Bu şeyin ne olduğunu görmeye çalıştım ama hiçbir şey göremiyordum. O kadar karanlıktı ki ayaklarımı bile göremiyordum. Üst kata annemin yanına koşmak istedim ama korkudan donup kalmıştım. Ne bir kasımı oynatabildim ne de nefes alabildim. Sessizce oturdum ve odada benimle birlikte her ne varsa onu dinledim. Hiçbir ses duyamıyordum. Pencereye vuran yağmur ya da evlerin arasındaki rüzgarı bile. Dinledikçe kollarımdaki ve ensemdeki tüyler diken diken oldu. İçim ürperdi ve işte o zaman duydum. Derinden gelen bir ses sağ kulağıma fısıldadı.
Sen benim olacaksın Robert.
Anında çığlık attım ve merdivenlere doğru koştum. Yol boyunca oyuncaklara takıldım. Merdivenlerden yukarı çıktım ve oturma odasının kapısından geçerek kapıyı arkamdan kapattım. Ağlayarak anneme koştum ve o da neler olduğunu anlamadan bana sarıldı. Ona neler olduğunu anlattım ama sadece zihnimin bana yine oyun oynadığını söyledi. Duyduğum şey sadece rüzgardı ama karanlık yüzünden zihnim bunu abartmıştı. O andan itibaren bodrumdaki o şey her neyse, annem ne derse desin gerçek olduğunu biliyordum.
O andan itibaren bodruma yalnız girmeyi reddettim. Aslında bodruma girmeyi hiç sevmiyordum. O olaydan sonra bodrumdaki hareketlilik biraz duruldu. Çünkü orada hiç yalnız kalmadım. Ama yine de uyumakta zorlanıyordum. Geceleri izlendiğim hissiyle uyandığımda odamda karanlıktan başka bir şey göremiyordum. Battaniyemi boynuma kadar çeker, hiçbir şey olmadığını umarak karanlığa bakardım. Ama birkaç dakika sonra yine aynı sesi duyardım.
Sen benimsin Robert.
Bu sesi duyar duymaz battaniyemi başıma çeker ve çığlık atardım. Bu da annemin odaya koşmasına ve her seferinde bunun sadece kötü bir rüya olduğunu söylemesine yol açardı. Bu durum 1998 yılının Ağustos ayına kadar haftada en az 2 kez devam etti. Annem bir süredir şimdiki kocasıyla çıkıyordu ve onun evine taşınmaya hazırlanıyorduk. Annem eşyalarımızı yeni eve taşırken ben de 2 haftalığına Quebec'teki büyük anne ve büyük babamın yanında tatilde olacaktım. Ama o evdeki son gecemde olanlar beni bugün bile dehşete düşürüyor. O gece kolayca uykuya dalmıştım. Ertesi sabah tatile çıkacağım için heyecanlıydım. Ama gecenin geri kalanı o kadar kolay olmayacaktı. O gece yine uyandım. Bu sefer nefes sesleriyle gözlerimi açtığımda yine karanlıktan başka bir şey göremedim. Annemin odamda benimle birlikte olduğunu düşünerek ona seslendim. Anne? Ama cevap veren kesinlikle annem değildi. Yine o derin sesti.
Annen burada değil. Sana yardım edemez Robert. Sonunda benimsin.
Hayal gördüğümü düşünerek karanlığa bakmaya devam ettim. Ama gözlerim karanlığa alıştığında yatağımın ucunda duran o karanlık figürün silüetini görebiliyordum. Hemen battaniyemi başımın üzerine çektim ve çığlık attım. Ama annem gelmedi. Yatağımın ucunda sanki biri oturuyormuş gibi bir baskı hissettim. Tekrar çığlık attım. Birden battaniyenin altından bir şeyin bileğimi tutup çektiğini hissettim. Bir şekilde yüzüstü dönmeyi ve yatağımın ucunu tutmayı başardım. Ama yatağımın kayması ve yatağımdan kopmam sadece birkaç saniye sürdü. Çığlık atmaya devam ettim. Daha önce hiç atmadığım kadar yüksek sesle. Sonunda annemin yataktan kalkıp kapıya doğru ilerlediğini duyabiliyordum. Ancak bu sefer kapıya ulaştığında kapı açılmadı. Ben çığlık atmaya devam ederken varlık beni kapıya doğru sürüklemeye devam etti. Annemin kapıyı iterek açmaya çalıştığını ama başarılı olamadığını duyabiliyordum. Beni halının üzerinde sürüklerken tutunabildiğim her şeye tutunmaya çalıştım. Ama işe yarar gibi görünen tek şey yatağımın ayağıydı. Tutunduğum gibi durdum ve sonunda kapıya doğru ilerlemekten kurtuldum. Varlığın bedenimi yerden kaldıracak kadar sert çekmeye başladığını hissedebiliyordum. Ama tutunmayı başardım. Ben varlıkla mücadele ederken annemin de kapıyla boğuştuğunu duyabiliyordum. Annemin sonunda kapıyı açması 2 ya da 3 dakika sürdü. Kapı nihayet açıldığında odama ışık geri döndü ve ayak bileğimdeki tutuşu artık hissetmiyordum ve halıya geri düştüm.
Dehşet içinde odaya baktım. Odam tam bir felaketti. Çarşaflar yerde bir yumak halindeydi. Yatağımın şiltesi karyola çerçevesinden yarıya kadar ayrılmıştı ve yatağım artık duvarla aynı hizada değildi. Yaklaşık 3 metre öne doğru çekilmişti. Varlığı aradım ama artık orada değildi. Ben yerde ağlarken annem bana sıkıca sarıldı. Ne olduğunu bilmeden sadece bunun gerçekten yoğun bir kabus olduğunu düşündü. O gecenin geri kalanını annemin yatağında geçirdim ama uyumadım. Ertesi sabah kollarımda ve dirseklerimde halıda sürüklenmekten dolayı oluşan kızarıklıkları görebiliyordum. Ayak bileklerime baktığımda kızarmış ve şişmiş olduğunu gördüm. Ancak ayaklarımın üstündeki küçük çizikleri görmek daha zordu. O gece evdeki son gecemdi ve iyi ki de öyle olmuştu. Bugüne kadar bu şeyin ne olduğunu ya da benden ne istediğini bilmiyorum. Ama onu düşünmek bile beni hala korkutuyor. Ergenlik yıllarımda ve hatta şimdi 20'li yaşlarımın ortasındayken bile doktorumun sadece gece terörü olarak tanımladığı bir durum yaşıyorum. Gecenin bir yarısı uyandığımda karanlıktan başka bir şey görmüyorum. Ve karanlığa baktığımda etrafındaki karanlıktan bile daha karanlık bir figür görüyorum. Karanlıktaki silüeti gördüğümde hala çığlık atıyorum. Artık büyüdüğüm için hareketlerim üzerinde daha fazla kontrolüm var. Bir el feneri alıp odamda gezdiriyorum ya da ışık düğmesini açıyorum. Çoğu zaman çığlık atarak uyanıyorum. Hatta bazen nedenini bilmeden koşarak odamdan çıkıyorum. Gördüğüm şeyin çocukken beni takip eden varlıkla aynı varlık mı, yoksa bilinçaltımın derinliklerine kadar inen hayal gücüm mü olduğunu bilmiyorum. Ancak varlık bugün hala beni rahatsız ediyor. Dua ediyorum ki bu şey her neyse eşimin ya da gelecekteki çocuklarımızın peşine düşmesin.